Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda çember konusunu anlatacağız. Açılar ve uzunluk şeklinde ilerleyeceğiz ama ilk başta çemberde soruları daha net anlayabilmemiz için bazı temel kavramlar var, onları vereceğiz. Çember dediğimiz şey arkadaşlar, düzlemde alınan sabit bir noktadan eşit uzaklıktaki noktaların kümesine çember diyoruz. Geometrik olarak arkadaşlar çizecek olursak düzlemde sabit bir nokta aldık. Eşit uzaklıktaki noktaların kümesine arkadaşlar çember diyoruz. Birleştirirsek şu uzaklıkların hepsi arkadaşlar birbirine eşit. Aldığımız sabit noktaya arkadaşlar çemberin merkezi deniyor. Bakın sabit bir nokta aldık. Eşit uzaklıktaki noktaların birleşimine çember dedik. Bu eşit uzaklıklara arkadaşlar yarıçap diyoruz. Yarıçapların birleşimi merkezden geçiyorsa arkadaşlar buna çap denir. Bakın eğer yarıçapın birleşimi merkezden geçiyorsa arkadaşlar iki tane yarıçapın birleşimi buna çap denir. Bir çember daha çiziyoruz arkadaşlar. Eğer siz çemberi bir doğruyla kesiyorsanız arkadaşlar bunun ismi kesen. İki ucu içinde kalacak şekilde bir doğru parçasıyla kesiyorsanız bunun ismine kiriş diyoruz arkadaşlar. En uzun kiriş de arkadaşlar bakın en uzun kiriş de çaptır. Çemberde siz eğer dışından bir T çizip çemberi tek noktada geçiyorsa, pardon bir doğru çiziyorsunuz ve bu çemberi tek bir noktada değiyorsa bunun adı teğettir. Gelelim açılara arkadaşlar. İlk açımız merkez açı arkadaşlar. Bir tane çember çiziyoruz. Diyor ki köşesi çemberin merkezinde, kollar yarıçap olacak. O noktası benim çemberin merkezi olsun. Kolları yarıçap olacakmış arkadaşlar. Bu açıya merkez açı diyoruz. Gösterecek olursak burası A olsun, burası B olsun. MAOB açısı arkadaşlar. M şuraya X dersek AXB yayına eşittir ve alfadır diyoruz arkadaşlar. Merkez açısı arkadaşlar neyse açının gördüğü yayın uzunluğu da odur. Çevre açıya gelecek olursak tekrar çemberimizi çiziyoruz arkadaşlar. Bakın ne demiş, köşesi çemberin üzerinde, kollar kiriş olacak. Köşesi çemberin üzerinde arkadaşlar, kollarımız kiriş olacak. Yine AOB olsun, şurası X olsun arkadaşlar. Bu açıya alfa dersek burası 2 alfa olur. Bunu da gösterecek olursak AOB arkadaşlar açısının ölçüsü MAXB yayının ölçüsünün yarısına eşittir diyoruz. Notumuz var arkadaşlar. Notta diyoruz ki çemberin çevresi 360 derecedir. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer notumuzda arkadaşlar, çapı gören, bakın çapı gören çevre açı 90 derecedir. Neden arkadaşlar? Çünkü çap çemberi iki eş parçaya böler. Pekiştirme açısından hemen bir soru çözecek olursak O merkezli bir çemberde AB yayının uzunluğunu sormuş arkadaşlar. Şu yayın uzunluğunu soruyor. Bakın arkadaşlar, bu bir merkez açı olduğu için bunlar yarıçap olduğundan yarıçap neydi arkadaşlar? Uzunluklar birbirine eşit. O zaman ne oldu? Bir ikizkenar üçgen. O zaman burası da 40 derece oldu. Üçgenin iç açılar toplamı 180 olduğu için 80 artı alfa eşittir 180'den alfa eşittir 100 diyoruz. Alfayı 100 buldum arkadaşlar. Bu merkez açı olduğu için gördüğü yayda 100 derecedir. Gelelim bir diğer sorumuza arkadaşlar. Çemberin çapı demiş. Yani A, B uzunluğu çap olmak üzere LB yayının şuranın uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Bakın çapı gören çevre açı ne dedik arkadaşlar? Çevre açı çemberin üzerinde olacaktı köşesi. Çevre açı çapı görüyorsa 90 derece olduğunu söyledik. 90, 55. Bu açıya ne kaldı? 35. Açıortay olduğunu kendisi vermiş. Çevre açı neydi arkadaşlar? Bu yayın yarısı kadardı. Yani LB yayı buradan ne oluyor? 2 katı olduğu için 70 derecedir diyoruz. Gelelim bir diğer açımıza. Teğet kiriş açı arkadaşlar. Köşesi çember üzerinde bir kolu teğet bir kolu kiriş olacak şekilde olan açıya diyoruz. Bakın arkadaşlar, bunu da çizecek olursak köşesi çember üzerinde bir kolu teğet olacak. Bakın bu teğetim çembere bir noktadan geçiyor. Diğer kolu da arkadaşlar ne olacak demiş? Kiriş olacak. Yani şu açıya teğet kiriş açı diyoruz arkadaşlar. Bu noktaya A, buraya B, buraya C dersek arkadaşlar MAC pardon CAB açısı arkadaşlar eşittir MAC yayının yarısına diyoruz. Yani burası alfa ise bu yayın uzunluğu 2 alfa oluyormuş. Hemen bir soru çözecek olursak arkadaşlar. Bakın ne demiş? CAD noktası muhtemelen şurası 75 olduğunu vermiş arkadaşlar. Ne demiştik? Teğet kiriş açı. Bakın bir kolu teğet, bir kolu kiriş olduğu için o zaman iki katı olmayacak mı? Yani 75'in iki katı 150 oldu. Arkadaşlar burası da bakın çevre açıdan yani çember açıdan burası 150 ise bu yarısına eşit değil mi? Yarısı ne oldu? 75. Bakın bütünler doğru devam ediyor. 75 artı x eşittir 180'den x eşittir 105 derecedir diyoruz.
Birkaç tane önemli özelliğimiz var arkadaşlar. Sorularda bunlar bize kolaylık sağlayacak. Bu şekilde bir çember verip iç açıyı sorduğu zaman alfa diyorsunuz, beta artı teta bölü 2'ye eşittir. Alfa beta ile teta'nın yani şu yay uzunluklarının yarısı kadardır. Eğer dışarıdaysa arkadaşlar alfa diyorsunuz, beta eksi teta bölü 2'dir diyoruz. Hemen bununla ilgili bir örnek çözelim arkadaşlar. Bakın teğet kiriş açıyı vermiş. Burası 58 ise o zaman iki katı ne olacak arkadaşlar? 116 olacak. Bu neydi arkadaşlar? Bakın hemen özelliği göstermiştik. Beta artı teta bölü 2'ye. Yani şu açı bu ikisinin yarısına eşit değil miydi? O zaman diyorum ki 90 eşittir 116 artı x bölü 2'den x eşittir 64 gelecek. Zaten benden onu istiyordu. Bir çemberde merkezden teğetin değme noktasına çizilen yarıçap teğete diktir diyoruz. Arkadaşlar şekil olarak gösterecek olursak bakın merkezden teğete çizilen yarıçap diktir arkadaşlar. Bu yarıçap, bu da teğet olduğu için bakın bu sorularda kullanacağımız en önemli özelliklerden biri. Yine birkaç tane formülümüz var aslında, özellik şeklinde de diyebiliriz. Burada arkadaşlar baktığınız zaman direkt alfa artı beta 180 diyorsunuz. Böyle bir şekil verilirse bakın dışarıda demiş, çemberin arasını almış arkadaşlar. Diğerinde de bakın arkadaşlar çapı vermiş. O noktasının merkez olduğunu, BC'nin çap olduğunu söylüyor zaten. Gerçi gerek yok söylemesine de, merkez olduğunu söylese yeter. Burada da diyorsunuz ki arkadaşlar alfa artı beta 90'dır. Gelelim sorumuza arkadaşlar. O noktası merkez demiş arkadaşlar. Burayı bilmiyorum. Ama buraya ne diyeceğim arkadaşlar? Beta dedim. Ne demiştim arkadaşlar? Bakın çap. Çap olduğu için alfa artı beta demiştik 90. Yani 36 artı beta 90 ise arkadaşlar beta'ya ne kalıyor? 54 mü kaldı arkadaşlar? Burası 54 ise çevre açı olduğu için arkadaşlar alfa 54'ün yarısına eşittir. Yani o da 27 derecedir. Gelelim kirişler dörtgenine arkadaşlar. Bunu trigonometride de göreceksiniz. Çemberin için arkadaşlar bir dörtgen çiziyor ve bu dörtgende diyor ki arkadaşlar eğer burası alfa ise burası 180 eksi alfa, burası beta ise burası 180 eksi beta. Yani açılar birbirini 180'e tamamlıyor. Bu da çemberin tamamının 360 derece olmasından kaynaklı arkadaşlar. Yazacak olursak MA açısı artı MC açısı eşittir 180 diyoruz. MB açısı artı MD açısı eşittir 180 diyoruz arkadaşlar.
Hemen bir soru çözecek olursak bakın iki tane çemberi vermiş. Genelde bu şekilde sorularla karşılaşırsınız. Kesişen çemberler veriliyor diyor. Bakın şuradan çemberden şu doğruyu indirecek olursak çizdiğimiz zaman ne oldu arkadaşlar? Bakın ayrı ayrı iki tane elimde kirişler dörtgeni oldu. Kirişler dörtgeninde neydi arkadaşlar? Karşılıklı açılar. Bakın karşılıklı açılar birbirini 180'e tamamlıyordu. O zaman buraya ne kaldı? 85 bütünler olduğu için arkadaşlar burası da 95. Bakın yine karşılıklı açılar birbirini 180'e tamamlayacağı için alfaya ne kaldı arkadaşlar? 85. Bir diğer özelliğimize geldiğimiz zaman arkadaşlar iki tane kiriş çizip eğer bunlar birbirine paralelse bunların arasında kalan yay uzunlukları birbirine eşittir diyoruz. Yani MAC yayının uzunluğuyla MBD yayının uzunluğu birbirine eşittir. Bunu da sorularda bolca kullanacağız arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz de AB ile CD, yani bu sefer kirişleri eşit vermiş arkadaşlar. Bu sefer kirişlerin arkasında kalan uzunluklar birbirine eşittir diyeceğiz. Yani MAB yayının uzunluğuyla MCD yayının uzunluğu da birbirine eşittir diyoruz. Gelelim sorumuza arkadaşlar. Bakın ne demiş? AB demiş OC'ye paralel, O merkez demiş arkadaşlar. Yarıçap olduğunu veriyoruz. Diğer çapı tamamlarsak arkadaşlar ya da diğer bir yarıçapı çizersek 125, geriye ne kaldı arkadaşlar? 65 mi kaldı? Pardon 55 kalır arkadaşlar. Burası 55 ise çevre açı olduğu, pardon merkez açı olduğu için arkadaşlar bu yayın uzunluğu ne olacak? 55 olmayacak mı? Alfa ise alfa demiştik. Bakın arkadaşlar ne demiş? AB ile OC birbirine paralel. Bu ikisi paralelse bu ikisinin arasında kalan yay uzunlukları birbirine eşit demedik mi? Şuraya da alfa dersek benden zaten AB yayın uzunluğunu istemiyorum arkadaşlar. Bu çaptı. Çap ne dedik arkadaşlar? Çemberi iki eş parçaya böler. Çemberin çevresi 360'da, o zaman 180 180 olmayacak mı? Yani bir çapın yarısı ne olacak? Çapla böldüğü zaman 180 olacağı için 55 artı 55 artı alfa eşittir 180 diyoruz arkadaşlar. Alfa buradan 110. Diğer tarafa attığımız zaman 70 geliyormuş.